Sevgili arkadaşlar, bir Föş ve Para Analiz ortak yayınına daha hoş geldiniz. Gerçekten benim için çok yaslı bir gün. Türkiye için de öyle olduğunu düşünüyorum. T C M B tarihi hatalarından birine daha imza attı. Politika faizini arttırmayarak. Aslında lafı uzatmamak için bu kararı T C M B'nin aldığını söyleyeceğim ama kararı kimin aldığını hepimiz biliyoruz. Erdoğan hükümeti aldı. Dolayısıyla Erdoğan hükümeti çok büyük bir hata yaptı. Bu videoda size ilk önce hazırladığım konu başlıklarını göstereyim. Ee, bir karar ideolojik. Çünkü arka kapıdan faiz arttırışları devam edecek. Faizden kaçarken kurda boğulacağız arkadaşlar. Ve en acısı da şu. Milyarlarca dolar sınır kapısında bekliyordu. Suriyeli göçmenler gibi Türkiye'ye girmek için duvarları itiyorlardı, kapıları itiyorlardı. Ama artık gelmeyecekler. Kaçış devam edecek ve Türkiye bir kez daha ödemeler dengesi krizinin eşiğine gelecek. Bu anlamda gerçekten bu videoyu çekmeden üç saat yattım ve böyle tavana baktım. Nasıl böyle bir hata yaparlar diye. Size bir gün önceki havayı tasvir edeyim. yirmiden otuzdan fazla bu konuda rapor okuyorum. Birden aylardır görmediğim kadar Türkiye'de, Türkiye konusunda hava iyimsere dönmüştü. Konuşmakta hakikaten zorlanıyorum. Yani çok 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 üzgün bir günüm. Bunu açıkça söyleyeyim size. E, fon yöneticileri son faiz kararı ve B D D K'nın swap piyasası hakkında aldığı kararlar, işte bir sürü biliyorsunuz olumlu kararlar alındı. E, mevduatlarda stopaj azaltıldı. Döviz alım satımlarında, altın alım satımlarında komisyon düşürüldü. Bütün bunlar e, yeni bir açılımın öncüsü ve sinyali gibi gelmişti. Ve pek çok fon bugün Merkez Bankası'ndan politika faizi olarak yüz elli baz puandan üç yüz baz puana kadar faiz arttırıyordu. Artışı bekliyordu. Bu artış gerçekleşseydi size söylüyorum. Yani haftalık altı yüz milyondan bir milyar dolara kadar Türkiye'ye para girecekti. Böyle bir sezgim var otuz yıllık tecrübemle.
Niye bu kararı almadılar? Zannederim iki sebebi var. Birincisi işte bu aşı vesaire, Covid krizini çabuk atlatılıp gelecek sene hızla toparlanacağımızı düşünüyorlar. Belki I M F'nin Türkiye gelecek sene yüzde beş büyür e, tahmini de hükümete bu konuda destek verdi. O yüzden eski ideolojik biz yüksek faize karşıyız tutumu devam edecek. Ama işin komiği şurada. Bunu yaparken bir yandan da arka kapıdan bir sigorta poliçesi satın almaktan çekinmediler. Merkez Bankası tek bir faiz değil, bir dizi faiz uyguluyor. Günlük repo, haftalık repo, bir de geç likidite penceresi diye uyguladığı en yüksek maksimum faiz var. Orada yüz elli baz puan daha yukarı çekti. Yani aslında faiz artırımları devam edecek. Ee, sanırım ortalama faiz, yani bankalara borç verilirken kullanılan faiz on ikilerin üstüne çıkmıştı. Yakında bir ay içinde on dörtlere, on dört buçuğa çıktığını göreceğiz. Arkadaşlar, gerek hükümet yönetiminde gerek para politikasında güven en önemli şeydir. Eğer bir siyasetçi olarak halk veyahut da siyasi muhataplarını sizin sözünüze güveniyorsa, pek çok şeyi yapmadan sırf söz vererek veyahut da insanlarla konuşarak sonuç elde edebilirsiniz. Para politikasında da böyledir. İşte bu yüzden Fed, Amerikan Merkez Bankası ile Avrupa Merkez Bankası Forward Guidance, rehberlik ya da yol gösterme diye bir şey uyguluyorlar. Piyasalara veyahut da bankalara hangi şartlarda faiz arttıracaklarını veyahut da bilançolarına tahvil alacaklarını elden geldiğince açıkça izah ediyorlar. Her zaman başarılı diyemem ama ciddi bir öngörülebilirlik yaratıyor. Merkez Bankası geçen toplantısında normalleşme sinyali vermişti ve o toplantının özetinden, metninden çıkan düşünce de Merkez Bankası'nın faiz artırımına devam edeceğiydi. Peki ne zamana kadar devam edecekti? Enflasyon beklentileri bastırılıncaya kadar. Kur ikinci plandadır. Eğer enflasyonu bastırıp Merkez Bankası'nın enflasyonla ciddi bir şekilde mücadele edeceği algısını dünyaya yayarsanız kur kendiliğinden düşer. Hatta pazartesi akşamı Ekonomi Tube'da sevgili Mine Uzun'la yaptığım e, söyleşide eğer bugünkü faiz kararı doğru alınsaydı Türk lirasının önce yedi buçuğa dolara karşı sonra yediye kadar düşeceğini söyledim. İyi ki şartlı konuşmuşum. Çünkü şimdi artık öyle bir şey olmayacak. İnsanlar bir kez daha kazıklandıklarını hissediyorlar. Çünkü kendilerine verilen veyahut da onların aldıkları mesajla Merkez Bankası'nın bugünkü kararları kesinlikle birbirine uymuyor.
Dolayısıyla sevgili arkadaşlarım, yüksek faizden kaçarken kurda boğul-, boğulacağız. Bu noktadan sonra dolar T L veyahut da euro T L kurunun nerede duracağı konusunda size hiçbir fikir veremem. Geçmişte Merkez Bankası kararları hayal kırıklığı yaratıp döviz yükseldiği zaman Merkez Bankası kamu bankalarına swap yoluyla borç veriyor, onlar da döviz satıyorlardı. Ama artık bu imkanımız da kalmadı. Çünkü bütün dövizlerimizi harcadık. Dolayısıyla bundan sonra T L satışları gelirse nasıl buna müdahale edilecek bir fikrim yok. Yeniden mi swap piyasasını kapatacağız? Halkımızın bankalardan döviz çekmesini mi engelleyeceğiz? İşte bu yüzden Türkiye bu kararla birlikte bir ödemeler dengesi krizinin eşiğine geldi diyorum. Bakın, eşiğine sözüne dikkat edin. Çok uzun süre böyle işte yarım yamalak idare edebiliriz. Kur sekiz lira olur. Sonra dolar endeksi düşer. yedi seksen beşe geriler. Ankara bir şekilde başka bir ülkeyle bir takım sorunlar yaşar. sekiz otuza çıkar. Ama eğer yerleşikler, yani vatandaşlar ve Türk şirketleri bankalardan paralarını çekmezlerse bir ödemeler dengesi, döviz krizi de olmaz. Ama bu iş böyle de devam etmez. Çünkü bir, faizleri arttırmayı reddederek ya da geciktirerek iç talebin yavaşlamasını önlediler. Türkiye'de hala özellikle tüketicilerde çok ciddi bir kredi iştahı var. Ve bu tabii ithal mallara dökülüyor. O zaman da cari açık artıyor. Cari açığı bu noktada engellemek çok güç. Bir önceki videoma dikkat etmenizi dikkat ederim, rica ederim. Kimse seyretmedi ama ithalat daralsa dahi ihracat toparlayamayacağız. Çünkü Avrupa'da Covid vakaları ayyuka çıktı. Bugün Komisyon Başkanı Michel ülkeleri Covid konusunda özel toplantıya çağırdı. Yakında Avrupa tamamen kapanacak ve Türkiye'den de mal ithal edemeyecekler. İkincisi sevgili Arap dostlarımız, buna Kuzey Afrikalılar da dahil, hiçbir şekilde Türk malı almıyorlar. Bunun üstüne bir de Rusya'dan turist gelmediğini ve İran'ın tamamen Covid'den perişan olduğunu eklerseniz, Türkiye'de ithalat kısıtlasanız dahi ihracatın da düşeceğini görürsünüz. Dolayısıyla cari açık ve bankaların ve özel şirketlerin vadesi gelen dış borçlanmalarının yüzde yüzünü değil ortalama yüzde seksenini yeniden yenilemeleri yoluyla Türkiye'den para kaçmaya devam edecek. Yani bir süre sonra yine faizi arttıracaksınız o parayı tutmak için. Bizi <coughs> Ödemeler dengesine götürebilecek kriz Biden'ın seçilmesi halinde olur. Bundan sonraki videomu da daha yapmadım. O konuda yapacağım. Çünkü o zaman CAATSA yaptırımları ve Halkbank'a ceza gündeme gelecek. Bunların haklı olduğunu savunmuyorum. Ama Amerika Türkiye'den istediğini elde etmek veyahut da intikam almak için Senato'dan bahsedersek Türkiye'ye baskı yapacak. E, o zaman da iki bin on sekizde Rahip Brunson krizini hatırlayın. Dolar T L bir günde yüzde on, yüzde on beş artacak ve bu hükümetin bunlarla başa çıkabilecek hiçbir yöntemi kalmadı artık. Sonuçta ne olacak diyorsanız, sonuçta bir iki ay içinde yeniden faizlerin arttırıldığını göreceğiz. Hem ekonomi resesyona girecek, hem dolar T L bir daha yedilere falan gelemeyecek. Ve bu süre zarfında da dolar döviz kurundan ithal malları ve enerji vasıtasıyla enflasyona geçişkenlik olacak. Yani enflasyon daha hızlı artacak. Belki bir iki puan daha ekleyeceğiz yüzde on ikinin üstüne. İkincisi tabii ki çok ciddi bir şekilde şirketlerin iflaslarıyla karşı karşıya kalacağız. Çünkü şirketler bu yükselen döviz kurunda bankalara olan döviz kredisi borçlarını ve direkt dış borçlarını ödemekte zorlanacaklar. Bir kez daha söylüyorum. Gerçekten çok samimiyetle üzüldüğüm bir karar bu. Çünkü çok büyük bir fırsat kaçtı. Türkiye'nin kaderini değiştirecek bir olay değildi belki. Ama bizi bu çok zor geçmesini beklediğim kış öncesi bu zorlukları azaltacak, acımızı azaltacak, bahara kadar rahatlıkla beklememizi sağlayacak bir karar alınacaktı. Bu yapılmadı. Evet sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Son olarak bir kendime kıyak olarak bir yıl önce yayınladığım kitabımı size takdim ediyorum. Bu kitabın özellikle son bölümünü okuyun. Ocak ayında yayınlamama rağmen bütün hükümetin yapacaklarını az çok tahmin ettiğimi görürsünüz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dışarıda korkunç bir Covid salgını var. Lütfen mümkünse evinizde kalın. Evinizde kalmak mümkün değilse elden geldiği kadar sosyal mesafeyi koruyun. Atilla Yeşilada iyi akşamlar diliyorum.